Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKing hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oluyor lan? Neyse, herhalde konu şöyle. Ya bu oyunun ismini unuttum. Ha, bir yayıncı olmak öyle bir şeydi. Hikayesi şöyle herhalde. Bir tane annemiz bizi evden kovuyor. Biz de yayıncı oluyoruz işte. Para kazanıyoruz. Terk edilmiş bir depo. Ve burada mı yayıncılık yaptım işte? Çöp PC. Çöpten yapılmış bir bilgisayar alanı. Ama sen niye o kadar dönüyorsun? Bir dakika, settings, settings, settings. Sesi. Oyun şarkıya bakın hey. Hey you, kulübeyi genişlet. Neyse burada var akış. Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKing hoş geldiniz. 3 takipçi. Bu ne kankilato. 3 takipçi. Hep 3 takipçi kazanıyoruz. Keşke ben de böyle olsa. Lan. Heh. Oyna oyna oyna. Yap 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 yap. Of yeah. Hadi lan. Adam valla. Baya bir para kazandık. Oo. Allah. Aldık şöyle. Bence bu kadar yeter. Tamamdır, birkaç tane daha yapalım. Tamam, şimdi iptal edebiliriz. Lan ne uyuyorsun lan? Uyan lan! Allah Allah! Biz bu kadar çalışıyoruz, adam gelmiş şey yapıyor. Neyse. Şimdi. Oh man, çok şey almamız lazım. Bir daha uyursan döverim seni, haberin olsun. Şimdi akış diyelim şöyle. Zbamzi. Koş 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 koş. Evet. Mouse gezdirerek şey yapıyoruz. Takipçi kazanıyoruz. Hem de 3 tane.
Artık pro oldum. Hop, biri bombastik. Hep aynı şeyi veriyor lan. Farklı bir şeyler ver lan. Farklı şekiller yapalım lan. Lan hadi. Lan git. De proyum diyorum. Oğlum hep aynı şeyi veriyor ya. Neyse. Paranı eğlendirmek için fare göster. Bayağı bir para kazanmamız lazım. Çünkü ikişer ikişer gidiyor paralar. Lan hadi. Arada bir dönüyor, mal oluyor. Oh yeah. Lan git. Oh yeah. Bu kadar yeterli. Uyudun mu sen? Bak yine uyumuş. Döverim seni. Kapı önünde duracağım. Dur. Dur, dur bakayım sen ne yapıyorsun. 50 bağış diyor bak. O kadar bağış veriyor takipçiler. Sen gidiyorsun uyuyorsun bebek. Allah Allah, sen bak, sen de uyursan sen de döverim. Sen ne adamın? Aç. Bu neymiş? NPC daha hızlı akacak. Ama 50 para yeterli. Bak yine uyumuş bak. Atacağım seni şuradan he. Kaç takipçiniz var şu an? Benden fazla abonesi oldu. Neyse. Yine aynı şeyi verecek diye şey yaptım da. Bu da ikiye benzeyen bir şey ya. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Oh yeah. Lan. Yine uyudu değil mi o? Dur. Şu malı uyandırayım dur.
Bak döveceğim bunu en sonunda. 109 para oldu bile. Bir dakika, buranın dışına bir şey yapabiliyor muyuz? Aa, sponsor. Sponsor yeri açabiliyormuşuz. O zaman bir ekran alalım. Bir ekran. Donma. Donma ha. Ana bu ne yapıyor? Ay kıyamam sana. Bak yine bunlar da mı uyuyor? Bir de bunları uyandıracağız he. Yok bir de asistanları olun. Yok İspanyolları ya. Üf. Konuşmayı da unuttuk. Konuşmayı unutturdular bana. Bu arada okulunuz iyi mi? Öyleyse soruyorum. Sohbet edelim biraz. Okulunuz nasıl gidiyor? Benim aslında iyi gidiyor da. Yarın sözlü var. Ama ben video çekiyorum. Tabii ki çalıştım. İnşallah güzel olurum. Neyse şöyle gidelim. Zıbamzi. Yani kelime bu zıbamzi. Şöyle. Yap. Ya niye şarkı gitti? Şarkıyı sevdim. Bu mallar uyudu deme yine. Gel gel. Bu da uyumuş. 69 milyon. Ana! La arkadaşlarım geliyor. La benim şeydeki arkadaşlarım. What the heck? Ya demin arkadaşlarım şeyinden geldi. Bu ne lan? Wow, ne ara uyudun? Bu da tam zamanda uyudu. I'm show speed. Bunu yaptım çözücü. Uyudunuz değil mi lan? Bak tam bak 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 tam zamanı ben girdiniz mi? Bir dakika. Şunları bir hızlandır sen bir bakayım. Şunları bir hızlandır. Kafalar yerlerine gelmiyor çünkü. Biraz daha fazla alalım para, evet. Şşş. Aa bir dakika, buradan ne oluyor? Buradan da oluyor. Buradan da oluyor, iyi o zaman.
69 milyonla annemizin yanlış olduğunu kanıtlıyoruz. Hikaye de doğruymuş. Yaptığımız videolar bunlar mı ya? Böyle mal mal şeyler mouse'la yapıyoruz. Neyse. Yukladınız her zamanki. Ya bir tek ben uyumuyorum ya. Allah Allah. Tek uyumayan ben miyim? Evet, yine bir arkadaşımız. Bu Bilo herhalde. Bilo'nun hesabı herhalde. Bir reklam da alabiliriz. O yüzden alalım. Sen de gel kardeş. Bu arkadaşım bilmiyor. Ama herhalde arkadaşım. Bak tam zamanında gelmişim ha. Uyanın lan. Bu arada 498 takipçimiz 510 oldu. 510 takipçimiz var. Benden fazla yani. Lan. Ya ve ilk büyük şeyler verme. Bak bak bak, yine unutuyorlar bak. Uyumayın, uyuma. Uyuma yok, uyuma diye bir şey yok. Bu da arkadaşımız 33. Bereket versin kardeş. Bu ne lan? Aa, burada yine. Ya, neyse. Oğlum bak zamanında uyuyorlar bir de tam geldiğimde ya. Görmüyorum. Aa, aynen görmüyorum ben şu an. Aa, Bilo geldi, Bilo. Bilo ne yapıyor? 11 para. Oğlum biraz fazla getirin la. Neyse bize biraz çalışalım. Uyumadınız inşallah. Dediğim gibi uyuyorsunuz zaten. Ya üf. Oyna oyna oyna. Bir de kaç dakika olmuş bakacağım. Şu malları uyandırayım. Bir de 11 ne ara lan? Kaç dakika sonra kapatalım o zaman.
Şimdi gidelim. Bir dakika, diğerlerinkine bakalım. Gel bu. Adı seninkisi uyukluyor. La alo, seninkisi uyukluyor. Hıcırak kırak bir şey yazıyor. Yeni olan ne? Hiçbir şey. Gigaçe ta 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 ta. Bak hemen dakikasında uyukluyorlar ya. Uyan uyan. Uyan lan. 727 paramız var. Sınırsız sunucu, evet. Allah belanı versin. Yeni bir tane daha aldık. Bir tane daha arkadaş alalım. Uyuma uyuma uyuma, sen de uyuma. İşinizi güzel yapın. Helal size. Acaba easy bak, biraz uyuyacak. Bak şimdi uyuma anını göreceksiniz. Uyumadı lan. Nasıl uyumadın lan? Hayret. Neyse. Dediğim gibi uyu zaten. Hepsi aynı anda uyuklamış. Uyanın lan. Bir dakika bilgisayara bakıyorsunuz, Allah Allah. Şaka yapıyorum. Bunların da işi zor tabi. Ama öyle bir dakikada uyumazsın ya. 10 saat geçmiyor herhalde. Ya senin ben. Ey selamünaleyküm, ne yapıyorsun kanka? Kuşum kuş. Bu nereye gitti lan? Neyse. Müşteri. Aa, 1000 paramız olmuş. Bunlar uyuklasın tabi. Biz burada bir saat şey yapalım. 1K paramız var. Yok ya. Kesin bak Robux'u çıkacak. İzle. Demedim mi? Daha fazla. O Beşiktaş. Moderatör alalım bir de. La uyumayın saniyesinde ya. Bir saat E'ye basıyoruz. La atla çık çık. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Cukkola parayı cukkola. 1000 takipçi oldu. Yay. Bence bu kadar yeter. Zaten 14 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Herkese bay bay.